Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlarım. Bugün sizinle yanımda Muhammed var. Call of Duty oynuyoruz. Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk canım benim. Başlat.
Başlatıyorum. Evet, bakış.
Ya.
Gazete açtım, kapatıyorum. Bye bye.
Lan bıraksaydınız ya iki kişi indirseydim anlık gibi ya. Oha. Musap gördün mü?
Gözümü ikimiz de inciydi.
Vallahi yok. Oha ya. Oha ben o adamı var ya pat patlatacağım şu bombayla. Patlatmasın hadi ya. beş dört öne geçti ya.
Evet ya.
Vay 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 bak üçkağıtçıya bak, bombadan kaçıyor. İndir şunu, indir. Oy helal. İndir şunu. Diğer bombacı nerede? Bombacı beni indir.
Hadi be.
Aha, sonunda şükür. Bakayım. Ay ay vay. Üstümüze köpeği salmasa. Lan o köpeği üstümüze ben salmazsa. Al lan bunu. Al lan bunu. Allah Allah. Oy. Musaf var ya tabancayla iki defa indirdi. Hadi la şu köpek de olsaydı var ya paramparça anam beraber oldu.
Ne be be gerideyiz.
Hayırdır? Oy. La bu nedir? Aha, şimdi adamlar bitti.
Adamları delik deşik ettim. Ulan üçkağıtçı arkadan mı dolanıp saldıracaksın da bana? Oy. Ulan sen kaşındın. Ben sizin var ya. Alaylarınızı almazsa. Arkadaşlar kusura bakmayın, yemin ediyorum şu oyuncular çok sinir bozucu. Oy.
Evet, benim seçeneğimi bozuyor.
Lan nerede o ayı?
Üçüncü.
Adam vallahi adam.
Of. Biz galiba bunu yenemeyeceğiz.
Arkadaş yuh.
Önüme adam çıksın.
Oy. Musab hemen yenmemiz gerek çünkü adamlar çok geride kaldık biz la.
Da ölmemeye dair.
Adamlar resmen bizi sıkıyor ya. Musab şu an onlar oha bir kişi vurduklarında kazanıyorlar maçı ya. Neyse onlar kazanıyor.
Kazanacağız. E, yapıyor bütün uyamadı.
Ya arkadaşlar kusura bakmayın, biz ben e-sporcu olduğum için adamlar daha iyi oynuyor.
Of.
Arkadaşlar sizden önce biz bir ara Musab'la oynadık. Musab böyle bir tuzak kurmuştum ki çocuğun aklı şaştı.
Hı.
Hatırlar mısın Musab'cığım?
Hatırlayayım, hatırlayayım.
Gel sana şöyle... Var mısın V S canım?
Varım. Ama bir ki... Ya nereye gittin?
Tamam. Ne oldu, korktum. İsteğimi kabul et. Ana.
Ne oluyor be?
Ana. Musab haritaları indir. Haritaları indir.
İnciyorum.
Ben indiriyorum bir dakika. Arkadaş haritaları indirelim dedik. Oha ya. Musab zırt pırt güncelleme geliyor. Zırt pırt. Bu nedir?
Hakikaten ya.
Ne Batu? Ya arkadaşlar biz ne zaman Musab'la oyuna dalsak bakıyoruz birden hep güncelleme geliyor. Ne saçma.
Evet ya, bu ne ya? Nerede başladık?
Eh şükür. Şükür yani oyuna girdi.
Muhammed dürbünü değil mi?
Şükür oyuna girdi. Çok şükür. Ne?
Dürbünü mü?
Dürbünlü canım.
Tamamdır.
Öyle darılmaca yok. Adam gibi çık karşıma, indireyim seni. Çık da karşıma.
Tamamdır, geliyorum.
Oğlum ne korkaksın ya. Oha. Maşallah.
Elimde dürbünü vardı, uzaktan vuruyorum ya.
Allah.
Neden yakına geleyim?
Neredesin lan sen?
Ben seni öldürdüm yerdeyim.
Binanın olduğu yerde mi?
Evet.
Hangi bina? Oha oha. Oh, maşallah. Hadi bak. Oh oh. Ee, keklik gibi önüme çıktı. Ben de kafana indirdim Sunay. Hadi karşıma çık.
Çıkıyorum.
Niye arabanın arkasından saklanıyorsun? Vay uyanık vay. Eve mi girdin lan sen? Brr. Oha ulan sen. Ulan sen kaşındın. Arkadaşlar bu üçkağıtçı yorumları üçkağıtçı Musab yazar mısınız?
Hı.
Musab roket atar ister misin? Allah razı olsun.
Sen neredesin lan?
Söylemeyeceğim ki gel la.
Beni görüyor musun?
Sen neredesin?
Beni görüyor musun bay?
Ee, şu an kafanı görüyorum. Görüyorum tam kafanın ucunu.
İyi, o da bir, o da iyiydi.
Musab. Adamsan o balkona çık, beni vurmaya çalış.
Balkona mı? Sen yukarıda bir yerde misin?
Hani aynen. Aynen.
Tamam, dur. Bakıyorum.
Balkona çık.
Dur çıkıyorum.
Hani hani arkamda bir tane bina vardı ya benim.
Dur çıkıyorum. Evet, bakayım neredesin?
Hani gözükmüyor.
Sen de gözükmüyorsun.
Selamünaleyküm. <laughs> Arap kaç. Allah intikamını almak için gelecek.
Sen aynı balkonda mısın?
Ha, bir dakika.
Beye beye arkadaşlar, beye beye. Tacı koydum. Muhammed.
Ne oldu Musab Bey? <laughs>
Ben kazandım ama haberin olsun.